Herkese merhaba arkadaşlar. Ünite altı fasikül on dokuz koşullu olasılıkla devam ediyoruz. Yeni bir üniteye başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi birinci sorumuz bize ne diyor? İki madeni para havaya atılıyor. Bu olayda evrensel küme kaç elemana sahip olacaktır diyor. Arkadaşlar bir parayı attığımızda ya yazı gelir ya tura gelir. Yani bir paranın atılma durumunda iki olası durum meydana geleceğinden dolayı iki parayı attığımda iki çarpı ikiden dolayı dört farklı olası durum meydana gelir. Yani cevabımız Denizli olacak. İkinci sorumuza bakalım. Bir zar havaya atlıyor. Üst yüze gelen sayının iki ile bölünemeyen bir sayı olma olasılığı demiş. Şimdi arkadaşlar bir zarda altı yüz olduğundan dolayı evrensel kümem altıdır. iki ile bölünemeyecekse o zaman benim üst yüzüme bir gelmiş olabilir, üç gelmiş olabilir ya da beş gelmiş olabilir. Yani üç tane istenilen durumum var. O zaman üç bölü altıdan bir bölü iki elde edilir. Yani cevabım Adana'dır. Üçüncü sorumdayım. Ö S Y M sorusu arkadaşlar. Burada cevap anahtarında bir düzeltmemiz olacak. Cevap anahtarı burada B diyor ama biz A olduğunu göstereceğiz. Ankara'dan Trabzon'a uçakla gidip dönecek olan Bülent'in istediği tarihlerde uçak seferlerine ait bilet fiyatları aşağıda verilmiştir diyor. İşte gidiş ve dönüşlerin arkadaşlar e, saatleri ve ücretleri verilmiş. Buna göre Bülent'in uçak biletlerini alırken ödediği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ben şimdi buradaki gidiş biletini alırsam yüz elli T L'ye, buradan da dönüş için yüz doksan T L'lik bilet alırsam buradan ikisinin toplamından ne gelecek arkadaşlar? üç yüz kırk T L bana e, bir maliyet çıkacak. Ya da yüz elliye iki yüz onu alırsam bu sefer de o zaman ne olacak buradan? E, üç yüz altmış T L'lik bir bedel çıkacak. E, yüz elli ile yüz doksanı aldığım için ve iki yüz on aldığım için bunları bir daha almamın bir anlamı yok. Yani buradan iki farklı olası durum geldi. Şimdi siliyorum bunları. Şimdi gidiş için yüz doksan T L'lik bilet alayım. E buradan da yüz doksan T L'lik dönüş biletini alırsam o zaman üç yüz seksen T L'ye bana mal olacak. yüz doksan ile iki yüz on alırsam da bu sefer de dört yüz T L'lik bir maliyet çıkacak. Yani iki farklı olası durum da buradan geldi. yüz doksan ile iki yüz on almıştım. Bunu almama ve bunu almama gerek yok. O zaman bunları da sildim.
Gidiş için şimdi yüz yetmiş T L'lik bilet alayım. Dikkat. yüz yetmişte yüz doksanı alırsam eğer buradan zaten ne gelecek arkadaşlar? üç yüz altmış gelecek. üç yüz altmış bakın burada vardı. O yüzden bunu almamın bir anlamı yok. iki yüz on alırsam üç yüz seksen gelecek. E burada da var zaten. Yine almama gerek yok. O zaman bunlar da aynı sonuç olduğundan dolayı buradan hiçbir olası durum gelmedi. E yüz elliyi zaten ben az önce yukarıda almıştım. O yüzden burada bir kez daha almamın bir anlamı yok. Yani başka da bir olası durumum gelmez ücretlerle ilgili. O yüzden toplam olası durumu arkadaşlar benim dörttür. Yani cevabım Adana'dır. Dördüncü sorudayım. yirmi altı kişilik bir sınıfta on dört kız öğrenci vardır diyor. Rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Arkadaşlar toplamda yirmi altı kişi var. Bunların on dördü kızsa o zaman on iki tanesi erkektir. O zaman ikiye böldüm altı, ikiye böldüm on üç. Demek ki olasılığım altı bölü on üçmüş. Beşinci sorudayım. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının dört olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar zar atma olasılığı eş olumlu olasılıktır. Yani her bir yüzeye farklı bir sayının gelme olasılığı eşit olasılığa sahiptir ve bir bölü altı olasılıkla gerçekleşir. O yüzden üst yüze dört gelmesini istiyorum ben. O zaman dört sayısının gelme olasılığı bir bölü altıdır. altıdayım. İki zar aynı anda atılıyor. Üst yüze gelen rakamların toplamının beş olma olasılığını istiyorum. O zaman arkadaşlar altı çarpı altıdan toplam durum otuz altıdır. Ben beş gelmesini istiyorum. O zaman bire dört gelir. dörde bir gelir. Ee, ikiye üç gelir. üçe iki gelir. Yani toplamda gelmesi gereken istenilen durum dörttür arkadaşlar. Yani dört bölü otuz altıdan da bir bölü dokuz gelir. Cevabım Edirne'dir. Yedinci sorudayım. Harun şekildeki gibi bisikletini evlerinin bahçesindeki demir bloğa şifresi rakamlardan oluşan üç basamaklı bisiklet kilidi ile bağlıyor demiş arkadaşlar. Dikkat edin, üç basamaklı olacakmış. Bu kilidin şifresiyle ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir diyor. Kilidin şifresindeki tüm rakamlar birbirinden farklı olacakmış. üç basamaklı birbirinden farklı sayılar olacak. Ama şifredeki rakamların hiçbiri dörtten küçük değildir diyor. O zaman dörtten küçük değilse o zaman benim kullanabileceğim rakamlar dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur ve dokuz olur. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane rakam kullanabiliyorum. Şimdi düşünüyorum ben.
O zaman buraya yüzler basamağına altı taneden bir tanesi gelir. Farklı olacağından dolayı beş taneden bir tanesi gelir ve dört taneden bir tanesi gelir. Yani toplam durum altı çarpı beş çarpı dörttür. Şimdi yukarıya istenilen durumu yazacağım. İstenilen durum için arkadaşlar şifrenin beş ile kalansız bölünebilmesini istiyorum ben. O zaman şifre beş ile kalansız bölünecekse o zaman son basamağının beş olmaktan başka bir alternatifi yok. Yani beşi kullandım. O zaman benim yüzler basamağına beş taneden bir tanesi gelir. dört taneden bir tanesi gelir onlar basamağına ve bir durum var zaten. O zaman yirmi bölü altı çarpı beş çarpı dörttür. E beş kere dört yirmi zaten. O zaman buradan da olasılığım ne gelir arkadaşlar? bir bölü altı gelir. sekizdeyim. sekizinci soruda dört çocuklu bir ailenin üç çocuğunun kız olduğu biliniyormuş. Kız, kız, kız. Ve bir tanesi erkek olabilir ya da hepsi kız, kız, kız olabilir. Şimdi arkadaşlar burada hangi sırada olduğu benim için önemlidir. O yüzden tekrarlı permütasyondan onuncu sınıfa gidiyoruz. dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört farklı olası durum gerçekleşir. Aynı şekilde burada da kız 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 olması bir farklı durumu meydana getirir. Bir durum var burada. Yani benim toplam durumum o zaman beş oldu. Ben diğer çocuğun erkek olmasını istiyorum. O zaman diğer çocuk erkek olacaksa yani bu durumu incelememiz lazım. O zaman cevabım dört bölü beş olur. dokuzdayım. üç çocuğa sahip bir ailenin bir çocuğunun kız olduğu biliniyormuş. Kız, erkek, erkek olabilir. O zaman kız, e, diğer iki çocuğun erkek olmasını istiyorum ben. O zaman kız, erkek, erkek olabilir. Pardon, onu yazmıştım zaten. Kız, erkek, kız diyecektim. Bu şekilde olabilir. Hatta şu virgülü şuraya koyalım. Olabilir. Veya kız, kız, kız olabilir. Şimdi arkadaşlar tekrarlı permütasyondan buradan faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç durum gelir. Buradan üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden yine durum gelir. Buradan da kaç durum gelir? Bir durum gelir. Toplamda üç, altı, bir daha yedi durum geldi. Evrensel kümem o zaman ne olacak arkadaşlar benim? yedi olacak. İstenilen durum diğer iki çocuğun erkek gelmesini istiyorum. Yani bu durum. O da üç durum zaten. O zaman cevabım yedi elde edilir.
onuncu sorudayım. on tane bilye barındıran bir torbada dört mavi ve altı yeşil bilye vardır diyor. Rastgele seçilen iki bilyeden birinin mavi renkli olduğu bilindiğine göre diyor. Arkadaşlar şimdi koşul olasılığında mavi renkli olduğu biliniyormuş. O zaman evrensel kümemde kesinlikle bir tanesi mavi olacak. Diğeri yeşil olabilir. Veya ikisi beraber mavi olabilirdi. Çünkü iki bilyeden birinin mavi renkli olduğu kesin biliniyor. Ama ikincisi de mavi olabilir. Şimdi istenilen ne? Diğerinin yeşil renkte olmasını. Yani diğeri biri maviydi zaten. O zaman diğeri de altı taneden bir tanesi yeşil olacak. O zaman istenilen durum yirmi dört. Tüm durumda otuz oldu. Çünkü dördün ikilisi altıdır. Burası da yirmi dört. Toplandığında otuz olacak. altıya böldüm dört. altıya böldüm beş. O zaman olasılığım ne oldu? dört bölü beş olur. Evet, on birinci soruda Uzbank emekli müşterilerimize duyurulur şeklinde bir duyurusu var. Emekli maaşımız, maaşını bankamızdan alan müşterilerimiz T C kimlik nosunun son basamağı beş ve beşten büyük olanlar salı, beşten küçük olanlar çarşamba günü maaşlarını alacaklardır diyor. Pazartesi günü bankaya emekli maaşlarını almak için giden Ahmet ve Mehmet amca bankanın camında asılı olan yukarıdaki yazıyı görüyorlar. Daha sonra ikisi de tekrar çarşamba günü bankaya birlikte gelip maaşlarını çektiklerine göre bu iki amcanın T C kimlik numaralarının son basamaklarının çarpımının ondan küçük olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar çarşamba günü aldılarsa o zaman bunların son basamağı T C kimlik numarasında beşten küçük olacak. O zaman Ahmet amcanın sıfır, bir, iki, üç ve dört olabilir. Yani beş durum var. Aynı şekilde Mehmet amcanın da son basamağı sıfır, bir, iki, üç ve dört olabilir. Yani o zaman benim toplamda durumum arkadaşlar kaçtır? beş tane durum buradan geliyor. beş tane durum buradan geliyor. Toplamda yirmi beş tane durum var. Ama ben ne istiyorum? Çarpımlarının ondan küçük olmasını istiyorum. Bir kere ben sıfırla neyi çarparsam çarpayım e, sonuç ne olacak arkadaşlar? Ondan küçük olacak. Yani sıfırla sıfırın gelmesi, sıfırla birin gelmesi, sıfırla ikinin gelmesi, sıfırla üçün gelmesi, sıfırla dördün gelmesi, buradan beş durum gelir. Aynı şekilde buradan bu sefer biri alsam bir ile sıfır gelir, bir ile bir gelir, bir ile iki gelir, bir ile üç gelir, bir ile dört gelir. Yani bir ile de neyi alırsam alayım yine çarptığımda ondan küçük gelmiş olacak. ikiyi alırsam buradan bu sefer ne olacak? ikiyi aldım. iki ile sıfır, iki ile bir, iki ile iki, iki ile üç ve iki ile dört yine beş tane durum gelir.
üç alırsam üç kere sıfır sıfır, sıfır olacak. üç kere bir yine gelir. üç kere iki gelir. üç kere üç gelir. Ama üç kere dört on iki gelmez. O yüzden buradan dört durum geldi. Şimdi geldim buradayım, dörtteyim. dört ile sıfır alırsam gelir. dört ile bir alırsam gelir. dört ile iki alırsam gelir. Ama daha fazla arkadaşlar buradan gelmez. dört kere üç çünkü ne olacak? on iki olacak. O yüzden de burada da üç durum geldi. O zaman toplamda beş, on, on beş, yedi daha yirmi iki bölü yirmi beş gelir. Yani cevabım Bursa'dır. on ikinci sorundayım. Yani testin son sorusu arkadaşlar. dört madeni para havaya atlıyor. Bunlardan üç tanesinin yazı olduğu biliniyormuş. Yazı, yazı, yazı. Diğeri de yazı olabilirdi. Ya da yazı yazı tura olabilirdi. Buradan bir durum gelir. Buradan tekrarlı permütasyondan dört faktöriyel bölü üç faktöriyelden dört durum gelir. Yani toplamda evrensel kümem beş durum. Diğerinin tura olma ihtimalini istiyor benden. Yani dört durumdan bir tanesi gelir. O yüzden cevabım dört bölü beş olur. Şimdi arkadaşlar burada bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Bakın koşullu olasılıkta gösterim önemlidir. Burada herkes bunu okurken P A fark B diye okur. Ancak burası P A fark B değildir. Burası eğer A fark B olsaydı slash işareti sola yatık olurdu. Veya slash değil de çizgi şeklinde verildiğinde bunların ikisi aynı gösterimlerdir. Bunlar eşittir. Bu fark işaretidir. Koşullu olasılıkta slash işaretinin sağa yatık olduğunu lütfen unutmayın. Ve P A slash işareti sağa doğru yatık B, P A kesişim B bölü P B'dir arkadaşlar. Koşullu olasılık. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.